Merhaba, Tacirler Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Elçin Aydın ve Mehmet Aşçıoğlu ile birlikte yine geçtiğimiz hafta neler oldu, bu hafta neler bekliyoruz bir beş dakika değerlendirdikten sonra sorularınızı almaya başlayacağız. Buyurun Mehmet Bey.
Aslında yani piyasayı ekonomik dinamiklere dair değerlendireceğimiz, konuşacağımız çok şey var ama yok. Perşembe günü çok önemliydi. Rusya'nın saldırısı başladı. Bu savaşın başlaması demekti. Onun için de tabii ki inanılmaz bir reaksiyon oldu ve neredeyse hiçbir hissede alıcı kalmadı. Cuma'ya geldiğimizde de bir yukarı hareket gördük, bir tepki gördük. Ciddiydi o da. Temel sebebi de işte hafta sonu bu iş biter. Nihayetinde kukla bir hükümet atanır. Ondan sonrasında da bakılır ne olacağı gibi bir görüş doğrultusunda alımlar gelmişti. Ama öyle olmadı. Şu an hala Ukrayna'da halk dahil ciddi bir direniş var. Tabii ki bu bir savaşa dönüştü. Rusya ilave asker gönderiyor. Yetmedi. Üzerine tabii ki Avrupa Birliği'nin ve özellikle NATO kanadında müttefiklerin ciddi yaptırım hamleleri geldi. Bunlar daha çok e, ekonomi tarafında ama bir taraftan da Ukrayna'ya silah yardımları da söz konusu oldu. Ardından Putin e, müzakerelere hazırım dedi. İlk müzakereler dün akşam yapıldı.
Evet.
Orada bir sonuç alınmayacağı belliydi. Şimdi yine görüşülüyor. Görüşmeler de devam edecek, öyle görünüyor. Ama bir taraftan da tabii ki Rusya etkinliğini artırmak ve bu savaşta öne çıkmak için de asker sayısını artırıyor. Ha şimdi geçen haftaya göre bu sabaha geldiğimizde artık savaş var zaten. Şimdi savaşın unsurlarını fiyatlıyorsun. Ne bileyim, dün akşam Putin nükleer silah, e, tehdit var, nükleer silah birimlerini teyakkuzda olmaya çağırıyorum dedi. Bu tabii e, enteresan, e, saçma bir yaklaşımdı ama şimdi e, bakıldığında savaşlar bu tip saçmalıkları içeriyor. Çok dikkate alınması gerekiyor mu? E, dün de kaldı o. Şu an çok dikkate alınacak bir şey değil. Çünkü Rusya'ya bir saldırı yok. Yani Rusya şu an Ukrayna ile bir münasebet içinde e, ve savaşıyorlar. E, İnşallah tez zamanda biter. E, peki Rusya'ya bu denli yaptırım gelmesi sonrası e, dünyada ekonomik olarak, bizde ekonomik olarak ne olacak? E, aslında ona bakmak gerekiyor.
En çok da etkilenecek ülkelerden biri Türkiye zaten bu bağlamda.
Bu Hayır, ben öyle düşünmüyorum. En çok etkilenecek ülkeler Avrupalı ülkeler.
Öyle mi?
Çünkü biz Rusya ile tek taraflı alıcıyız. Yani şimdi düşünelim, hep beraber düşünelim. Rus'a ne satıyoruz biz? Patlıcan, biber. bir nokta bir ya da iki milyar dolar. Hadi kabası altı milyar dolar olsun.
Sen net net ticaretinde enerji alıcısı olduğu için kırk milyar dolar açık veriyorsun. Yani sen ödeme yapıyorsun, bir para almıyorsun. O yüzden de bu bankacılık sistemi krizinde senin bir şeyin yok. Bizim etkileneceğimiz taraf turizm, çok doğru. Çünkü biz Rusya'dan ciddi turist çekiyoruz ama toplam turizm gelirimiz içinde de Rus ve Ukraynalıların payı yüzde yirmi iki buçuk.
Hı hı.
Ciddi bir oran, neredeyse beşte bir.
Evet.
E, bunun bir kısmını kompanse edebilirsin. Ne bileyim, yeni bir, ben hükümetin yerinde olsam yeni bir turizm hareketi başlatıp, çünkü çok ucuzuz biz, lira çok değersiz ya.
Evet.
Bunun bir kısmını kompanse etmeye uğraşırdım. Ya Hintliler bile gelse burada iyi tatil yapar. Aşağıladığım için söylemiyorum. Dünyanın en kalabalık ülkesi. Kişi başı gelir, artık birbirimize yaklaştık. Biz tabii bu denli dolar değer, değerlenince ya da Türk lirası bu denli değer yitirince birbirimize yaklaştık.
Evet. Değer kaybı.
O yüzden de pekala olabilir. Yani e, bir şekilde bizim en büyük e, handikapımız turizm tarafında olacak. Tabii sonrasında başka şeyler de olacak. Çünkü e, nihayetinde Avrupa Birliği üyesi değiliz ama Avrupa ile ilişkilerimiz var. Avrupa'nın Rusya ile ilişkileri daha girift. E, burada en girift ilişkilere de e, Kuzey ülkeleri ve Almanya sahip. E, Almanya e, neredeyse net enerji ithalatçısı konumunda, yüzde ellisini neredeyse enerjinin Rusya'dan sağlıyor. E şimdi buna Almanya bay bay mı diyecek bu usulle? E, Rusya'nın kararı belirleyecek, bilmiyoruz. Rusya diyebilir ki tamam ben de gaz vermiyorum. Ama bu kadar ambargo altında Alman eğer o gazı alıyorsa Rus vermeye devam eder diye düşünüyorum. Bu savaşa, bu husumete rağmen karışık ilişkiler ama böyle. Ha bunun ödemesi nasıl olur? Bu ambargo konduktan sonra Almanya ile bu iş hesabı nasıl görürler, görebilirler mi, ticareti devam eder mi? Bilmiyorum ama yakında o enerji işi de kesilebilir. Tabii e, Rusya'da şimdi biraz evvel haber geçti. Sberbank e, Concordato e, moratorium ilan etti, özür dilerim.
Hmm.
Çünkü bir anda e, bir anda tabii ki çekişler, para çekişleri geldiği için bu para çekişleri e, inanılmaz e, etkili oldu. Hal böyle olunca da e, her halükarda e, ani para çekişlerinde bir mali sistemin e, zorlanması çok normal. Şu an e, Rusya'nın özellikle ekonomi e, anlamda e, SWIFT'ten de çıkarılmasıyla beraber e, bu kıskacı e, fazlasıyla hissedeceğini öngörmek e, zaten en kolayı. E, şu an yaşanacak olan şey topyekün Rus ekonomisinin tamamen içe dönmesi. Dışarıda da eğer Çin izin verirse, müttefikleri izin verirse, ki Çin'de çok enteresan, geçtiğimiz dönemde bakıldığında Avrupa ve Amerika'nın aldığı kararlara çekimser kalarak ya da bir kısmına iştirak ederek cevap vermiş. Neden? O da bir ticaret yapıyor ve bunun da çoğunu Rusya ile değil, çoğunu Avrupa ile, Amerika ile ve diğer ülkelerle yapıyor, diğer coğrafyayla yapıyor. O sebeple de şu an Rusya büyük oranda özellikle ekonomik alanda yalnız kalmış gibi. Bir de hava sahası meselesi var tüm bunlara ilaveten. Şimdi o hava sahası sebebiyle Rus uçakları çalışamayacak, o belli. E bu durumda başka uçaklar çalışabilecek mi? Rusya'dan kalkış seferli uçaklar.
Orada da sıkıntı.
Orada da sıkıntı var. Eğer kalkabilecekse, çünkü e, bazen yaşam gereği ya tamam ambargo olabilir ama e, İran'a dahi biz Türk Hava Yolları olarak iniyoruz. Yıllardır ambargo var.
Evet.
Neticede Türk Hava Yolları'nın ben Rusya servisinin devam edeceğini düşünüyorum. Ha, burada en çok kullanılan hava yolu olabilir miyiz Ruslar tarafından? Olabiliriz. Neden olmasın? Çünkü bir şekilde bu insanlar yine seyahat etmeye devam edecekler.
Evet.
Çünkü bir takım yasaklamalar var ama seyahat yasaklaması yok Ruslar için. Putin'e ve Lavrov'a getirilmiş kısıtlamalar var. Onlara da seyahat yasağı yok. Mal varlıklarına dondurma var. En nihayetinde durum oldukça karışık. Bu karışıklık içinde yüzde üç eksi başlıyoruz şu an. Bu çok normal. Zaten yüzde beş buçuk civarında e, tepki vermiştik. Şimdi hafta sonu yaşanan bu karışıklıkla bir kısmını geri vererek başlayacağız. Ama tekrar söylüyorum, bu Perşembe gününe benzemez. Artık savaşın içindeyiz. Savaşı birkaç kez daha böyle fiyatlarsın da her seferinde fiyatlaman düşer. Neden? Suriye örneğinde olduğu gibi.
Evet.
Ee, Suriye'de biz hala savaştayız ama orada sıcak bir gelişme yaşanmadığı sürece fiyatlamıyorsun şu an. Savaş ortamında olmana rağmen. Ha, tabii bir de o, ayrıca o da var. Çünkü Rusya orada da var Amerika ile beraber. Suriye'de de var. Ee, ben orada açıkçası çok büyük bir gelişme beklemiyorum. Çünkü şu an Ukrayna ile Rusya e, bir taraftan boğuşuyorken diğer tarafta başka bir boğuşmayı göze almayacaktır. E, nihayetinde e, dikkatleri oraya çekmeye çalışsa bile e, çok etkili de olmayacaktır. Tamamen savaş ortamı ve onun fiyatlaması, savaşın da yanı başındayız. E, biz kendimizce itidalli davranma e, peşindeyiz ve bunda da şimdiye kadar başarılıyız. E, Montreux'u uyguluyoruz ve bu Montreux'ün olması bu dönemde ne kadar güzelmiş dedirtiyor oldukça bizim için.
Evet.
Onun polisliğini yapmak, onun hükümlerini uyguluyor olmak rahatlatıcı. Önümüzdeki dönemdeki gelişmelere bakacağız. E, o sebeple de bizim borsamız bugün evet eksi başlar ama dışarıyı izler.
Avrupa'yı takip ederiz, Amerika'yı takip ederiz ama şimdi dünya borsaları da ayrışıyor. Mesela Uzak Doğu'da bu, de, bu denli bir e, reaksiyon yok. Ha, yani sabaha bakıldığında e, bu denli Amerika kadar ya da Avrupa kadar düşüş yok. Çünkü Uzak Doğu şu e, yaptırımların hiçbirinde taraf olmadığı için e, ne Avrupa kadar e, etkileniyor ne de önümüzdeki dönemde etkileniyor olacak. Aslında Amerika da etkilenmiyor. Çünkü tüm bu yaptırımların yaradığı tek ülke görünen o ki Amerika. E, misal e, kaya gazını sürekli Avrupa'ya pazarlamaya çalışıyorlardı. Şimdi satma şansları olacak fazlasıyla.
Yolu açıldı diyebiliriz yani burada.
Evet, basitçe ya da e, silahlanma yarışı tekrar başladı. Çok ciddi silah satacak. Bu arada belli mi olur? Belki Türkiye'yi F otuz beşe de alırlar. Şimdi e, ittifakın en e, doğu ucu biz olduk. E, belki öyle sürprizler de yaşanabilir. Yaşanmazsa sorun değil. Zaten şu an var olan ortamda neyse onu yaşıyoruz ama misal ki böyle şeyler yaşanırsa bunlar da önümüzdeki dönemde savaşın bu negatif etkilerini Türkiye'nin lehine çevirecek durumlar yaratabilir. Overall yorumumu yapayım. Eğer yakınınızda bir savaş var e, ve siz buna bulaşmamayı başarıyorsanız e, ve bir de iki tane e, komşunuz savaşıyor. Eninde sonu çoğunlukla e, bundan minimum zararı görme şansını da elde edebiliyorsunuz. İnşallah böyle olur. E, tam tersi önümüzdeki dönemde eğer bir sulh, uzlaşma olursa yeniden yapılandırma e, ilişkileri ve bu e, işin yumuşamaya başlaması sonucunda fayda da sağlayabilirsiniz. Nasıl politika gideceğinize bağlı. İşte biraz evvel söyledim, tek taraflı alıcıyız biz Rusya'dan. Nihayetinde fiyat hababam zaten artıyordu gaz tarafında. Ee, gelecek dönemde e, tabii ki Rusya'ya bu denli mali yaptırım varken İran'la yaptığımız gibi barter çalışır mı, barter uygulanır mı bilemiyorum ama komşu ülkeler arasında barter serbest. Barter takas demek bu arada. Yani bir şey veriyorsunuz, karşılığında bir şey alıyorsunuz, para dönmüyor ortada. Parasal değerleri var tabii ki. E, atıyorum gazın parasal değeri var, sizin vereceğiniz şey neyse onun parasal değeri var. E, bunları takas ediyorsunuz ve e, burada takas miktarı tamamlanana kadar devam ediyor. Eğer birebir barter, birebir takası olmazsa da burada muhakkak alacağı yazılıyor ve gelecekte bir şekilde kompanse edilme yoluna gidiyor. Anlaşmalar genelde böyle çalışıyor. Burada böyle bir usul olur mu? Onu da gelecek gösterecek ama Rusya'nın gelecek dönemde herhangi bir şekilde bir takım ihtiyaçları doğacak olursa evet, en azından ilkel de olsa Türkiye ile de ya da komşularıyla da barter yapma şansı olacak. Pek çok bilanço geliyor.
Evet.
Bilançolar oldukça iyi. Normal koşullarda bu savaş olmasaydı E, bizim endekste bulunduğumuz yer oldukça iyiydi ve korunuyor da, aslında savaşa rağmen de korunuyor ve ben korunacaktır diye de düşünüyorum. E, Türk firmaları e, her ne kadar önümüzdeki dönemde savaşın bazı şirketlerimizi de etkileyeceğini de düşünecek olsak, çünkü taahhüt işleri yapanlar var Rusya'da. E, ciddi imalat yapan şirketimiz yok. Daha çok taahhüt işleri var e, bakıldığında Rusya tarafında, cenahında. E, onların muhakkak etkilenmesi söz konusu olur ama e, burada unutmayalım, o taahhüt işleri bile barter'ın konusu olabilir e, zamanı geldiğinde. Yani aldığınız şeyin karşılığını oradaki taahhüt işleri karşılığı devletler e, anlaşarak çözebilir. O yüzden de e, dediğim ya, gelecek tayin edecek. E, bizim burada çalışan şirketlerimiz ve üreten şirketlerimiz e, bence iki bin yirmi ikide hiç fikrim değişmedi. Para kazanmaya devam edecek. Bazı sektörlerde evet, geçtiğimiz yılı yakalarsa buna iyi diyeceğiz. E, savaş koşullarının yarattığı etkilerin geçiciliği varsayımıyla şimdi mesela otomotiv sektörü tarafında evet ne oluyor denebilir. Bu yaşanabilir ama ne bileyim demir çelik sektörü devam edecektir. Devam etmeye de muktedir ya da enerji tarafı, özellikle yenilenebilir enerji tarafı devam edecektir. Çünkü her halükarda daha fazla ihtiyaç olacak enerjiye.
Evet.
Ya da ne bileyim bizim bankacılık sistemimizin önemi daha çok ortaya çıkıyor. Bankacılık sistemimiz bir para kazanmaya devam ediyor, ortam ne olursa olsun. Bunun da önümüzdeki dönemde belki de bu sektöründe devam ettiğini görüyor olacağız. En azından kendini koruyacaktır. Petrokimya tarafında yine bir şekilde akümülasyon, yani çalışma ve üretme devam edecek. Hatta burada oluşan, geçtiğimiz yıl oluşan talep devam edecek. O da devamı olacaktır. E, tabii bir taraftan da güçlü holdinglerimiz, özellikle üreten ve satabilen şirketlerinin karlarıyla bu sene oldu. Gelecek sene de benzer bir tablo sergileyecektir. E, ben ne kadar kar artıracakları peşinde değilim iki bin yirmi iki için. Çünkü hep söylüyorum, bu karlar korunduğu takdirde şimdi gördüğümüz fiyat kazanç oranları gerçek olacak. Yani aynı karı devam ettirse dahi. Bu da tabii e, tamam temettü dağıtır veya dağıtmaz. Türkiye'de bu seviyelerde yatırım yapmayı eşsiz kılıyor. Neden? E, dünyada hiçbir ülkede hiçbir yatırım beş altı yılda geri dönmüyor.
E, bunu Türkiye'de borsaya yatırım yaparak geri döndürme şansına sahip olabiliyorsunuz belli sektör ve belli hisselerde. O sebeple de e, Türkiye'de e, evet bir müddet sonra bu savaş ortamı durulur ya da savaş ortamı rutine dönerse e, bazı şeylerin bizde de rutine döndüğünü görürüz diye düşünüyorum ama şimdi savaş ortamındayız.
Evet.
Sorular varsa alalım.
Peki başlayalım sorularımıza. Ee, Salih Sönmez, günaydın. Pegasus ve Petkim yorumu alabilir miyim lütfen demiş.
Ya şimdi havacılık şirketleri bundan etkilenecek.
Peki.
Kaçınılmaz son. O yüzden de e, spekülatif, belki realitede çok büyük etkisi olmayacak. Belki de realitede biraz evvel söylediğim gibi yarayabilir bile. Çünkü az evvel de söyledim. Rusya büyük ülke. E, kendi havayolu şirketleri uçmayacağını açıkladı ama bu insanlar bir yerden bir yere gidecek. Birileri taşınacak. Bu taşımacılık servisini bir rutinde de birileri vermesi gerekiyor. Ee, burada Pegasus mu olur, Türk Hava Yolları mı, Asya Hava Yolları mı bilmiyorum. Ee, olabilir mi onu da bilmiyorum. Çünkü bir müddet sonra denebilir ki Avrupalı hiçbir havayolu şirketi Rusya'ya uçmayacak. Bu da denebilir ama onu zor görüyorum. Çünkü dedim ya, tamam ambargo koyuyorsun da oradaki halkın kabahatini.
Evet.
Onu da yapacaklarını zannetmiyorum. O sebeple de e, tam tersi bir müddet sonra böyle yorumlar da başlayabilir. Yani e, onların sefer sayısı bile artabilir. Onu zaman gösterecek ama önce tersi düşünceyle burada biz aksi fiyat hareketleri görürüz. Eğer benim şu yorumladığım şekliyle yorumlar dönmeye, dönüşmeye başlarsa o zaman da e, şimdi kaybettiklerini sonra geri alabilirler. Ama e, zaten Pegasus fiyatlandı çok uzun zamandır, ona diyecek bir şey yok. Yani şimdi yüz küsür liraya gitmiş bir Pegasus var, üç yüz lira olur mu hayali kurmuyorum ben. O yüzden de geçelim, bu hadise olmasaydı bile Pegasus bence artık çok ucuz değildi. O sebeple de e, şu anda da çok ucuz değil. Öyle düşünüyorum.
Petkim için peki ne diyorsunuz? Bilançosu iyi geldi.
Bilanço oldukça iyi. Zaten iyi bekliyorduk. Yani bu bilançoyla yedi liralı fiyatlarda Petkim üç buçuk F K'da işlem görüyor.
Hı hı.
Aynı bilançoyu bu sene de gerçekleştirebilir. yüzde beş altı, yüzde beş yukarısı. O sebeple de Petkim oldukça ucuz. Ee, ucuz tabii bu ortamda ucuz kalmaya devam eder ama fiyat aşağı geldiğinde almaya fırsat verirse burada da evet alıp tutmak ve para kazanmak için fırsat var.
Evet. Akın Bey, günaydın. Rusya'nın izole edilmesiyle oradan bize kayabilecek talep hangi sektör ve şirketlerimize olumlu yansıyabilir demiş. Sektörel olarak bir yorum alalım.
Şimdi oradan kayacak talep, biraz evvel söyledim. Demir çelik endüstrisi üretmeye devam eder bizde.
Hı hı.
Ağır sanayi işi yapıyor Rusya daha çok. Mesela silah endüstrisi değil.
E, yani enerji petrol, petrol tarafı ya da gaz tarafı değil.
Değil.
Aslında Rusya ile birebir ikame ettiğin zaman hiçbir şey değil. Sadece e, şu an demir çelik tarafı e, daha e, revaçta görünüyor. Burada buğdaya ilişkin çok fazla spekülasyon yapıldı ama e, şunu unutmayalım. Bizim buğday ithalatımızın temelinde ihracat var. Aslında Türkiye yüzde doksan nispetinde, yani buğday ürettiği buğdayla Türkiye içindeki tüketimi karşılayacak durumda bir ülkedir. E, ama e, niye daha fazlası ithal ediliyor? Çünkü, çünkü ihracat yapıyoruz. Makarna üretiyorsun, işte onunla ilgili bir takım üretimler yapıyorsun. Bunları da yurt dışına gönderiyorsun. O sebeple de buğday ithal etmek zorundasın. E, tabii ki Ukrayna e, özellikle hububatta buğday fiyatlarını etkileyecek bir e, noktadır. Gelecek günlerde onu görürüz. Ha, biz bunu da kompanse edemeyiz. Çünkü dedim ya işte bu rakamları o yüzden veriyorum. E sen kendine yüzde doksan yetebiliyorsun. O yüzden de dışarıya onu satma şansını azaltıyorsun. Ee, önümüzdeki dönemde e, tabii ki bizim enerji tarafında diyelim ki Rusya gazı kesti ya da öyle bir şey oldu, sıkıntımız olur mu? Muhakkak Avrupa ile aynı durumdayız. Geçenlerde İran'da öyle bir olay oldu. Bizim sanayimizde üç gün çalışamama durumu oldu. Ama ben e, Türkiye'yi o konuda tamam risk, bizim için de risk var da Avrupa'ya göre daha şanslı buluyorum. Çünkü bugüne kadar ki oraya gaz ulaştıran boru hatları bizim üstümüzden geçiyor.